Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Katoliklerin ruhani lideri Papa François'a Filistin konulu bir mektup gönderdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan mektubunda insanlık sesini yükseltmeli dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Katoliklerin ruhani lideri Papa François'a Filistin konulu bir mektup gönderdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, insanlığın İsrail saldırıları altındaki Filistin'de yaşananlara ilişkin sesini yükseltmesi gerektiği çağrısında bulundu. Gazze'de uluslararası hukukun çiğnenmesine müsaade edilmemesi gerektiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan mektubunda Türkiye'nin Gazze'ye olan yardımlarını anlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye 7 Ekim 2023 tarihinden beri gönderdiği 45 bin tona yakın insani malzemeyle Gazze'ye en fazla yardım sağlayan ikinci ülke konumuna gelmiştir. Aralarında Hristiyanların da bulunduğu 450 refakatçinin eşliğinde 429 Gazze'li hasta ve yaralının tedavisi de ülkemizde sürdürülmektedir ifadelerini kullandı. İnsanlık hukukun çiğnenmesine daha fazla müsaade etmemeli diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, insanlığın savaşta bile dokunulmaması gereken hastaneler, okullar, camiler ve kiliselerin bombalanması karşısında sesini yükseltmesi gerektiğini söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 14. olan Büyük Kurultayı'nda seçilen Merkez Yönetim Kurulu ve Merkez Disiplin Kurulu ilk toplantısını pazartesi günü yapacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nde kurultay sonrası süreç işliyor. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli başkanlığındaki toplantıda 15 kişilik başkanlık divanı belirlenecek. Seçim sonuçlarıyla iç ve dış gelişmeler konuşulacak. Heyet toplantı öncesinde Anıtkabir'i ziyaret edecek. Ardından MHP'nin kurucu Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in kabrine gidilecek. Sonrasında parti genel merkezinde toplantı başlayacak. 75'i asil, 25'i yedek, 100 üyeden oluşan MYK ile 9 asil, 5'i yedek, 14 üyeli Merkez Disiplin Kurulu bir araya gelecek. 17 Mart'taki kurultay sonrasında düzenlenecek ilk toplantıda Devlet Bahçeli'nin A takımı belirlenecek. 15 kişilik başkanlık divanı kamuoyuyla paylaşılacak. Divanda 12 genel başkan yardımcısı, 1 genel sekreter ve 2 genel sekreter yardımcısı yer alıyor.
Zarfları eksik çıkanı çanta.
Yüksek Seçim Kurulu 20 ilçe ve bir beldede seçimin iptali, oyların yeniden sayımı ve mazbatanın iptaline yönelik başvuruları reddetti. Yüksek Seçim Kurulu seçimlerin sonuçlarına ilişkin il seçim kurulları kararlarına karşı yapılan itirazları görüşmeye devam ediyor.
YSK'dan iznimiz var bizim.
Bakabilir miyim? Bir daha başlayayım.
Kurul bu kapsamda bugünkü toplantısında siyasi partilerin bazı seçim bölgelerine yönelik itirazlarını karara bağladı. YSK'nın aktardığına göre AK Parti tarafından Şırnak'ın Uludere ilçesinde belediye meclisi seçiminde oyların yeniden sayımı, Şırnak'ın Silopi ve Görümlü ilçelerinde oyların yeniden sayımı, Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde seçimin iptali ve Van'ın Bahçesaray ilçesinde belediye başkanlığı seçiminde oyların yeniden sayımı talebi reddedildi. CHP'nin Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde oyların yeniden sayımı, Adana'nın Kozan ilçesinde belediye başkanlığı seçiminin iptali, Konya'nın Karapınar ilçesinde seçimin iptali, Afyonkarahisar'ın Dazkırı ilçesinde mazbatanın iptali ve Tekirdağ'ın Ergene ilçesinde belediye meclisi seçiminde oyların yeniden sayımı talepleri reddedildi. MHP'nin Çankırı'nın Şabanözü ilçesinde belediye başkanlığı seçiminde oyların yeniden sayımı, Çankırı'nın Eldivan ilçesinde belediye başkanlığı seçiminin iptali, Çankırı'nın Orta ilçesinde İl Genel Meclisi seçiminde mazbatanın iptali ve Adana'nın Saimbeyli ilçesinde mazbatanın iptali talepleri YSK tarafından reddedildi.
92.
Kurul Yeniden Refah Partisi'nin Trabzon'un Arsin ilçesinde belediye meclisi seçiminde oyların yeniden sayımı, Erzurum'un Horasan ilçesi ve Ardahan'ın Göle ilçesinde oyların yeniden sayımı taleplerini reddetti. Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde devrilen teleferik direğine çarpan kabinin parçalanması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, 10 kişi yaralandı. Teleferikte mahsur kalan yolcular ekiplerin çalışması sonucu yaklaşık 23 saatte kurtarıldı. Antalya Konyaaltı'nda faaliyet gösteren Tünektepe Teleferik Tesisindeki direklerden biri devrildi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekibi yönlendirilirken ilk belirlemelere göre olayda bir kişinin öldüğü, 7 kişinin de yaralandığı tespit edildi. Tahliye çalışmaları sırasında da 3 kişi yaralandı. Toplam yaralı sayısı 10'a yükseldi. Kazanın ardından teleferik sistemi durdu. Çok sayıda kişi havadaki kabinlerde mahsur kaldı. Mahsur kalan kişilerin güvenli bir şekilde indirilmesi için çalışma başlatılırken çevre illerden de kurtarma çalışmaları için destek ekipleri geldi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bölgede AFAD, Jandarma, Emniyet Genel Müdürlüğü, Sahil Güvenlik, UMKE, STK ve itfaiye ekiplerinden 543 personel, 7 helikopter, 1 askeri kargo uçağı, 108 araç, 6 ambulans ve drone görevlendirildiğini açıkladı. Olay yerine intikal eden ekipler hummalı bir çalışma gerçekleştirdi. Kabinlerde mahsur kalan vatandaşlar için seferber olundu. Çalışmalar gece boyu devam etti. Kabinlerde mahsur kalan 168 kişi 22,5 saatte kurtarıldı. Teleferikte saatlerce mahsur kalanlar kurtarıldıktan sonra yakınlarına sarılıp gözyaşı döktü. Kazada yaralanan 11 kişi çevredeki hastanelerde tedavi altına alındı. AFAD ekipleri tüm kabinleri tek tek drone kontrol ettikten sonra kurtarma çalışmaları sonlandırıldı. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma kapsamında teleferik hattını işleten firmayla teleferik hattının bakım ve onarımından sorumlu firmanın sorumlu ve çalışanlarının da aralarında yer aldığı 13 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi.
Geçmiş olsun.
AFAD Başkanı Okay Memiş, kazanın sebebiyle ilgili çalışmaların devam ettiğini söyledi. Memiş, teleferik direğinin tepesinde tespit ettikleri ayrıntıya dikkat çekti. Adli merciler bu konuda gerekli tahkikatı yapacaklardır diyen Memiş, gözlemlerimiz ve analizlerimiz neticesinde teleferik direğinin tepesindeki bir kırık neticesinde, yani sağlam olan bir teleferik direğinin tepesindeki vida kırığı gibi tespit ettiğimiz bir kırık neticesinde bu kazanın meydana geldiğini ifade etmek isterim. Diğer detaylı çalışmayı adli mercilerimiz ayrıca yapacaktır ifadelerini kullandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Ramazan Bayramı tatilinin 7. gününde 4370 trafik kazasında 55 kişinin hayatını kaybettiğini, 7331 kişinin yaralandığını bildirdi. Bayram tatili için şehir dışına çıkan vatandaşların dönüş yolculuklarının başlamasıyla birlikte trafik yoğunluğu arttı. Bayram tatili boyunca trafik polisleri ve jandarma trafiği denetimlerine 24 saat esasına göre devam ediyor. Bayram tatilinin 7 gününde 664 trafik kazası meydana geldi. 349.174 araç denetlendi. 24.583 araca hız ve radar işlemi, 27.808 araca ise diğer işlemler yapıldı.
Bayram tatilinin ilk 7 gününde toplam 4370 trafik kazası meydana geldi. 55 kişi hayatını kaybetti. 7331 kişi de yaralandı. Öte yandan Erzurum'un Yakutiye ilçesinde de trafik kazası meydana geldi. Üniversite kavşağından kent merkezine hareket eden araç refüje çıkarak ağaca ve elektrik direğine çarptı. Araçta bulunan 3 kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulansla hastaneye kaldırıldı. 81 ilde aranan şahıslara yönelik operasyonlar düzenlendi. 4 gündür devam eden Çember 17 operasyonlarında arama kaydı bulunan 2756 firari yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonu sosyal medya hesabından duyurdu. Arama kaydı olan kişilere yönelik 4 gün boyunca Çember 17 operasyonları düzenlendiği açıklandı. Yol aramaları, ev ve iş yerleri baskınlarıyla kimlik kontrolleri yapılan operasyonlarda arama kaydı bulunan 2756 firari yakalandı. Yakalananlardan 2736'sının 5 yıla kadar, 14'ünün 5 ila 10 yıl arası ve 6'sının 10 yılı aşkın süredir arandığı belirlendi. Bu kişilerden 456'sının hırsızlık, 398'inin narkotik, 316'sının kaçakçılık ve organize, 228'inin dolandırıcılık, 96'sının yağma, 75'inin cinsel, 30'unun cinayet, 19'unun terör ve 1138'inin diğer suçlardan arandıkları tespit edildi.
Terör örgütü PKK-KCK'nın sözde Paris Kuzey Gençlik Kolu sorumlusu yakalandı. Terörle mücadele son hız devam ediyor. Son başarılı operasyon İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirildi. Ekipler terör örgütü üyesi olmak suçundan 4 yıl 3 ay hapis cezası kesinleşen Serhat G'nin uçakla İstanbul'a geleceğini tespit etti. İstanbul Havalimanı'na iniş yapan uçaktan inen Serhat G, burada hazır bekleyen polislerce gözaltına alınıp Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Terör örgütü PKK-KCK'nın sözde Paris Kuzey Gençlik Kolu sorumlusu olarak faaliyet gösteren terörist için ayrıca Interpol Daire Başkanlığı'nca kırmızı bültenle aranma talebi bulunduğu öğrenildi. Terörist Serhat G'ye Paris Ceza Mahkemesi'nce de terörizmi finanse etmek suçundan 2 yıl 10 ay denetimli serbestlik olmak üzere toplam 4 yıl hapis ve gözetim altında tutulma cezası verildiği, ayrıca 5 yıl boyunca silah bulundurma veya taşımasının yasaklandığı belirtildi. Bu kişinin 2014'te terör örgütünün kırsal alanına katıldığı saptandı.
Ne Ramazan dinlediler ne de bayram. İsrail ordusu Gazze'de katliamını sürdürdü. Bölgede hayatını kaybedenlerin sayısı 33.634'e yükseldi. 7 Ekim'den bu yana masum sivilleri, çocukları ve yaşlıları hedef alan İsrail kan dökmeye devam ediyor. Kimi yoğun bombardımanda yaşamını yitirdi, kimi açlıktan. Bölgede durum içler acısı. Tüm bu yaşananlara rağmen eli kanlı İsrail savaşa dur demedi. Filistin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada İsrail'in Gazze şeridine son 24 saatte düzenlediği 5 saldırıda 52 kişinin hayatını kaybettiği, 95 kişinin ise yaralandığı bildirildi. Açıklamada Gazze şeridinde 190 gündür düzenlenen saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısının 33.686'ya, yaralı sayısının ise 76.309'a yükseldiği belirtildi. İsrail ordusunun abluk altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıları bayramın son gününde de sürdü. İsrail'in Gazze kentinin El Tufah bölgesindeki Ezzarka mahallesine düzenlediği saldırı sonucu El-Issi ailesinin evi bombaların hedefi oldu. Düzenlenen saldırıda en az 5 Filistinlinin öldüğü bildirildi. Saldırıda ölen ve yaralananlar kentteki El Ehli Baptist Hastanesi'ne götürüldü.
Hatırlıyorsun değil mi bir tane? Ha?
Şahra'daydı Pınar gelir mi acaba Pınar?
Berna Deligöz görme engelli bir birey. 23 yaşındaki Berna, Erzurum Valiliği Engelsiz Yaşam Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde eğitim görüyor. Berna engeline hiçbir zaman takılmadı ve Kur'an-ı Kerim'i ezberledi.
Ben 10-11 yaşlarında ben kuvvetliydi. Duaları ezberledim. Sonra ablam bana MP3 aldı. İsme Yasin'i verdi, Tebareke verdi, Amme verdi. Ben dinleyerek ezberledim.
Berna Deligöz daha sonra 2017'de hafız oldu.
2017'den beri hafızlık yaptım. 2020'de bitirdim hafızlığımı.
Bugün şimdi öyle bir çekim yapıyoruz, tamam mı Berna?
2019 yılında da Umre'ye gitmiştim. Orada tekerlekli sandalyede beni Kabe'ye getirdiler. Kabe'yi tavaf ettim. Safa'yla Merve'ye gittim. Orada say yaptım.
Hira Dağı'na gittim. Umre'de Kabe çok güzel kokuyordu. Peygamber Efendimiz'in kabrini ziyaret ettim. Ondan sonra geldim.
Bu manevi duyguyu yaşayan Berna yeniden Umre'ye gitmenin heyecanını yaşıyor. Berna'nın Umre ibadeti için Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi ön ayak oldu.
Umre gerçekten Allah Teala'nın ibadetlerinden biridir. Çok heyecanlıyım gerçekten. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, eşi Azime Hanımefendi, İl Müdürü Hakan Aykut ve beni bu yolculuğa hazırlayan bütün hocalara, özellikle İl Müdürü Hakan Aykut'a çok teşekkür ediyorum.
Berna Deligöz dualar eşliğinde Umre'ye yolcu edildi. Uzun süren kış ayları ve soğuk havasıyla bilinen Erzurum'da bugünlerde adeta dört mevsim bir arada yaşanıyor. Zengin coğrafyası ve farklı iklim şartlarından dolayı bir yanı soğuk ve karlı olan Erzurum'un bir yanındaysa ağaçlar çiçek açtı. Doğa yeşile büründü. Zirvesi 3200 rakım olan Palandöken Dağı'nda ve eteklerinde hala kar eksik olmazken 1140 rakımlı Uzundere ilçesinde meyve ağaçları çiçek açtı.
Uzundere Erzurum'un ilçesi olmasına rağmen rakım ve iklim bakımından farklıdır. Burada 1100 rakım, Erzurum 1800-1900. O fark ediyor. Bir de Uzundere Karadeniz iklimi ne okşar yani. Erzurum'a okşamaz.
Erzurum'un Doğu Anadolu ile Doğu Karadeniz sınırındaki ilçelerinde bahar iyiden iyiye yüzünü gösterirken güney ilçelerinde hala kıştan günler yaşanıyor. Bayram tatilinde Uzundere, Oltu, İspir ve Tortum başta olmak üzere güzel doğası ve havasıyla ilgi çeken Erzurum'un kuzey ilçeleri, kent merkezinde baharı yaşamak isteyenlerin de ilk tercihi oldu. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık AŞ'nin Doğu Ekspresi ve Turistik Doğu Ekspresi trenleri eşsiz manzaraya sahip 25 saatlik güzergahta yolcularını masalsı bir serüvene çıkarıyor. Ankara'dan başlayan yolculukta tren Kırıkkale, Kayseri, Sivas, Erzincan ve Erzurum güzergahını izliyor. Doğu Ekspresi 1310 kilometre yol kat ederek son durağı Kars'a ulaşıyor. Ankara ile Kars arasında yapılan karşılıklı tren seferleri Ramazan Bayramı tatilinde de ilgi gördü.
Eskişehir'den geliyorum Kars'a bir ziyaret için.
Keşif amaçlı olarak geldim. Gelmişken de Batum turu yaptım. Şu anda dönüş istikametindeyim.
Doğu Ekspres'i ben geçen sene Sivas'ta yolculuk yaparak deneyimledim ilk kez. Çok güzel, çok rahat, çok güzel yerleri görüyorsunuz trende. Yani otobüsten ve özel arabadan ziyade tren yolculuğu inanılmaz bir hava katıyor insana.
Özellikle gençler, doğa tutkunları, fotoğrafçılar başta olmak üzere her yaştan yolcuyu ağırlayan Doğu Ekspresi ve Turistik Doğu Ekspresi, karşılıklı seferlerle yılın ilk 3 ayında 35.453 seyahat ve gezi tutkununu taşıdı. Son günlerde gıdadan giyime çok sayıda kuruluş ödemeleri IBAN üzerinden almaya başladı. Artan şikayetler üzerine maliye bu yöntemi kullananların hesaplarını incelemeye aldı. Son dönemlerde bazı işletmelerin ödemeleri kredi veya banka kartıyla almak yerine IBAN üzerinden talep etmelerine yönelik şikayetler arttı. Bunun üzerine Hazine ve Maliye Bakanlığı IBAN'la ödeme işlemleri için harekete geçti. Bu yöntemle Banka ve Post Cihazı Komisyonu'ndan kaçan mükelleflerin kazançlarını kayıt dışı hale getirdiği belirlendi. Vergi müfettişleri şikayetler üzerine kartla ödeme almak yerine IBAN'a havale isteyen işletmeleri takip altına aldı. İşletmelerin IBAN'a havale yolunu kullanarak fiş ve fatura düzenlemekten kaçındığı bildirildi. Maliye Bakanlığı ise her alanda kayıt dışlılıkla mücadele etmeye devam ediyor. Alınan önlemlerle KDV, gelir ve kurumlar vergisinde kayıpların önüne geçilmesinin hedeflendiği ifade edildi. Buna göre sürekli farklı kişilerden hesaplara para gönderilen banka hesabı sahiplerine ceza uygulanacağı kaydedildi. Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı'nın kazançlarıyla harcamaları arasında uyum olmayan kişilere yönelik analizlerini hızlandırdığı kaydedildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Şırnak ziyaretinde açıklamıştı. O hedefe kısa sürede ulaşıldı. Gabar'da günlük petrol üretimi 40 bin varilin üzerine çıktı. Şimdi gözler yıllık hedefe çevrildi. Şırnak yıllarca terörle anıldı. Olaylar sebebiyle hep geri planda kaldı. Mehmetçiğin başarılı operasyonlarıyla terörden arındırılan Şırnak petrol şehrine dönüştü. Terörden temizlenen Gabar'dan petrol fışkırdı ve günlük üretim 40 bin varilin üzerine çıktı. Şehit Aybüke Yalçın petrol üretim sahasında mesai 7/24 sürüyor. Bölgedeki petrol kuyusu sayısı yıl sonuna kadar 95'e çıkarılacak. Böylece sadece Gabar'daki petrol üretimi günlük 100 bin varile aşacak. Petrol üretimi kentin ekonomisine de can suyu oluyor.
3000 kişinin çalıştığı petrol üretim sahasında istihdam daha da artacak. Gabar'da çıkarılan petrol tankerlerle Batman'daki rafineriye gönderiliyor. Yapımı 10 aşamadan geçiyor. Ev ve samanlık kapılarında kullanılıyor. Yapımına 1900'lü yılların başında başlanan kara kilit imalatının tek bir ustası kaldı.
Baba mesleği. Daha ilkokuldan sonra bu mesleğe başladık da hala devam ediyoruz. Bu kadar teknolojiye karşı yine talep vardır.
Trabzon'un Vakfıkebir ilçesindeki İshaklı Mahallesi'nde tarihi 1900'lü yıllara dayanan karakilit imalatı kaybolmaya yüz tuttu. Karadeniz bölgesinde geçmiş yıllarda hem üretimi ve hem de usta açısından oldukça yoğun günler yaşayan karakilit imalatında tek bir usta kaldı. O da 59 yaşındaki Necati Sinan. Kara kilitler özellikle Trabzon, Giresun ve Samsun gibi illerde yoğun şekilde tercih ediliyor.
Yaz aylarında yayla zamanlar, bir de yayla dönüşleri en çok satılan zamanlarda. Yani hala kullanılıyor.
Genelde ev ve samanlık kapılarında kullanılan iki tür halinde olan kara kilitlerin yapımı ise 10 aşamadan geçiyor. Küçüğü 16 cm, büyüğü de 18 cm olan büyük anahtarlı kara kilitlerin son ustası olan Necati Sinan, Vakfıkebir ilçesindeki Kirazlık Sanayi sitesinde oğlu Osman Sinan'la mesleğini yaşatıyor.
Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.